Taş parçalanıyor, biri oraya giriyor, biri buraya giriyor.
Yattıydık. Saat 1 gibi. 1:10 geçe falan bir gürültü geldi buradan. Biz önce bir patlama falan oldu sandık. Tüp patladı falan diye. Ondan sonra evin içinden buraya geldik. Evin şu banyo kısmına taşın girdiğini gördük. İçi toz bulutu zaten evin içi. Taşın girdiğini gördük. Dışarı çıktı. Ekipleri gece geldi abi. Eşyalar falan çektiler. Evi çektiler. Buraya çektiler. Taşın nasıl uçtuğunu falan çektiler. Ondan sonra işte geri gittiler. İdare kepçe gönderdi şimdi buraya, Allah razı olsun. Geldiler buraya bet yaptılar. Tekrar bir kaya uçması falan olursa eğer burada uçan kayayı yani önlesin diye, burada kalsın diye buraya böyle bet yaptılar. Yani korku da oldu şimdi yani. Bu küçük kaya girdi. Büyük kaya girdi zaten evi silerdi aşağıya doğru. Evden eser kalmazdı. Manevi kaybımızı görüyorsunuz. Yani herhangi bir can kaybımız da yok. İçerideki mutlak eşyalar, beyaz eşyalar falan onlar zarar gördü. Duvarlar uçtu. Şimdi biz de elimizden geldiği kadar tadilatını yapıyoruz. Bu tarafa girdi, mutfağa girdi. Oranın duvarını yaptık şu anda. Allah razı olsun. İl Özel İdare kepçe gönderdi. Taşları çekti buradan. Tekrar yuvarlanmasını engelledi yukarıdan. Bet yaptılar. İnşallah böyle bir kaza gelmez başımıza. Devletimizden Allah razı olsun. Burası binanın banyo kısmı abi. Yuvarlanan taşın biri buraya girdi. Duvarı deldi, buraya girdi. Biz de şimdi elimizden geldiği kadar tadilatını yapmaya başlıyoruz işte.
Çek ben.